Arkadaşlar hepinize iyi günler. Şimdi karavanımda elektriği çalıştırdığımda, açtığımda bir gelip bir gidiyordu. Düzgün çalışmıyordu. Bunun üzerine tekrar bir kontrol etmek istedim. İnvertörden mi kaynaklı, sigortalardan mı kaynaklı diye. Burada bulduğum sorun şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz üzere bir tarafı fişin çıkmış. Yani karavanınızda böyle bir elektrik sorunu olduğu zaman bu invertörden bu üçlü prize, yani sigortaya gelen kablolarınızın fiş soketlerini, bağlantılarını, prizleri bir kontrol edin arkadaşlar. Bir temassızlık varsa, hani bu temassızlığı fark etmesem cızırtısını duyduğum, o yüzden fişi söktüm. Belki de Allah korusun bir yanmaya sebep olabilirdi. Hani bu tür şeyleri ara ara bence kontrol etmekte fayda var. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.